Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hep videoyla karşınızdayım. Köy binası 9 hesabındayım. 4 tane inşaatçım boşta. Kralım yükseltmede hem ganimet kasacağız bu videomuzda hem de yetiş yet etkinliğini yapacağız. Kralımız yokken etkinliğe talim edeceğiz arkadaşlar. Bayağıdan beri giremiyorduk. Etkinlikler sayesinde küçük köyleri de kasma fırsatı buluyorum. 4 tane inşaatçım var. Gönderebildiğim kadarını yolculuğa yükseltmeye göndereceğim. Onun haricinde Tüccar amcada bir tane kahraman kitabı var. Bizde de kahraman kitabı var. Onu alamıyoruz şu anda. Yer açmamız gerekiyor. Kara iksire ihtiyacımız var. Biniciyle kasacağız. Kara iksiri harcayacağız biraz orada. Ama sağlam bir orduyla kasmak istiyorum yine. Binici golem kombinasyonu yapacağız. Şimdi şöyle kalede bir yeti, bir atıcı, bir büyücü, iki okçu var. 3 saat 47 dakika sonra da kral çıkacak. Araştırmamız boşta, ona da hemen bir iş yapıştırmamız lazım. Yükseltmeye göndermemiz lazım. Araştırmayı boşta bırakmamamız lazım. Şuradan hemen etkinliğe bakalım. Bir yeti kullanılmalı. 500 tecrübe puanı, 2 eğitim iksiri veriyor. 15 tane ilerleme görevi var, aşaması var. Hazırsanız başlayalım. Böyle seriler ufak ufak hesaplarla daha çok video gelsin istiyorsanız videonun altına yorum bırakmayı, onun yanına da bir tane like patlatmayı unutmayın. 1 vs 5 klan savaşları hızla gelecek arkadaşlar. O seriyi sevdiğinizde biliyorum. Hazırsanız şöyle güzel cafcaflı ganimeti olan bir köy bulalım. Gidelim. Hem altın iksiri hem de kara iksiri güzel bir köy buldum. Direkt buraya yapıştıracağım. Kralı yükseltmede şuradan golem büyücüler, yetiler PK. Direkt PK'lar duvar açacak zaten o noktada kraliçe onları içeri çekecek. Hemen bir atlama büyüsü. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi merkeze. Bir öfke daha. Şöyle soldan binicileri de gönderdim. Bir bebe ejder. Bir şifa büyüm var, bekletiyorum. Şöyle merkezde kullanalım. Büyücü kulesi bayağı bir hasar verdi. Merkezde yeti ilerlemeye çalışıyor. Şöyle buz büyüsü takviyesi. Kraliçe gücünü otomatikman kullandı. Şöyle büyücüler. Şuradan balon takviyesi.
Şöyle büyücü. Okçuları da temizlik işlemi için gönderdim. Son 2-3 savunma kaldı. Zehir de at gitsin. Havan topunu da indirdik. Okçu kulesini de indireceğiz rahat bir şekilde. Hava savunmasını da indiriyoruz. Güzel. Biniciler de temizlik işlemine geçtiler. Seri bir şekilde hem ganimeti hem de kupasını almış olduk. Kristal 2'ye doğru ilerletiyorum bu hesabı da. Kristal 2'de daha güzel ölü köyler çıkıyor. Denk geliyor arkadaşlar. En köşede inşaatçı kulübesi var. Sonra konu alacağız. 27.600 kara iksirimiz oldu. Son 90 kara iksir var. Hadi biniciler. Büyücü hadi yönden artık. Neyse büyücü gidene kadar biniciler. O köşedeki yıkılmış, ben köşede. Ha, pastaymış o, ben inşaatçı kulübesi var zannediyorum. Vakit kaybetmeden hemen ikinci saldırıya geçiş yapalım. Kale desteğimizi alalım. Yetiyi alalım. Görev de saysın. Evet arkadaşlar, altın iksiri güzel bir köy buldum. Kara iksiri de fena değil. 3500 var. Direkt buraya da bir yapıştıralım. Rakip kraliçenin olduğu noktadan rakip kralın olduğu taraftan doğru gidelim. Klan kalesinde de bir şey varsa şöyle bebe ejder. Şuradan bir PK. Ben bu arada bombacı mülayim vardı. Ben bu oradan bombacı mülayimi niye çıkarttım? Büyük ihtimalle klan savaşı için çıkartmışımdır. Şöyle atıcılar yeti. İki büyücü. Atlama büyüsü, hemen bir öfke büyüsü takviyesi. İlerlesinler biraz. Normalde bu orada iki şifa bir öfke vardı. Şuradan hemen bir öfke daha. Şöyle biniciler. Büyücüler. Şurada hemen şifa büyüsü takviyesi. Hava savunmasına giderken canlarını doldursunlar. Buz büyüsünü son karede kullanacağım. Şöyle büyücüler. Kral. Kral demişim. Pek orada tanklıyordu. Şuradan balon. Şöyle bir buz büyüsü takviyesi.
Temizlik işlemi için de okçuları gönderdim. Kraliçe yine kafasına göre duvar açıyordu hemen. Onu da gücüne bastım. Buradan da seri bir şekilde ganimetimizi alalım. Üçüncü saldırıyla devam edelim. Güzel. 30.500. İlk bonusumuzu aldık. Kaleye takviyemizi alalım. Aramaya bir geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, 4000 kara iksirli bir köy daha buldum. 400.000 altın, 500.000 iksir. Yine rakip kralına oradan doğru gireceğiz. Savunmaların çoğu zaten köy binası 8. 9'a geçmiş yeni hesap. Yine unuttum bak. Bombacı mülayim basacaktım. Kraliçe, atıcı yetiler. Büyücüler. Kral şimdi üstlerine doğru çekiyor. Devam et, devam et, devam et. Aç duvarı. Çok iyi hemen. Öfke. Bir sonraki saldırıda orduyu ayarlayacağım arkadaşlar. Şu anda ordu biraz sıkıntılı. Merkezde bir öfke daha. Hemen büyücüler. Şuradan bir büyücü takviyesi. Binicileri de gönderdim. Kraliçe de rakip kraliçe indirmesi için gücünü bastım. Orada da tam menzilden çıktı. Hemen bir balon, hemen bir şifa, zehir. Orada durdurmam lazım kraliçeyi. Şöyle büyücü kulesine hemen bir buz büyüsü takviyesi. Büyücü destekleri. İlk yayında balon indirdi. Güzel. Tamam, kraliçeyi biniciler indirir. Olmadı ve beyciler indirir. Şöyle son okçuları da gönderiyorum. Oo, kraliçe kaldı. Neyse 3 diyemedik galiba. Aynen. O klan kalesini de alalım. Geri kalan zaten ganimet. Orada çoğu. Tam kraliçeyi indirmek için kraliçenin gücünü bastım. O arada da kraliçe menzilden çıktı. Kendi alanına geri dönerken kraliçe bizim duvara takıldı. Sıkıntı yok. Kara iksirin hepsini aldık zaten. Güzel, 33.500 kara iksir. Vakit kaybetmeden hemen bir saldırıya daha gidelim. Sonrasında bir yükseltme gönderelim inşaatçıları.
Hızlı bir şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sonunda kayda değer bir köy binası 10'da Kara iksir bulduk. 6200 kara iksir var. Cehennem kulelerinin biri teklide biri çoklu da. Burası bize bayağı bir sıkıntı yaratacak ama 3 tane toplayıcı da üst tarafta, onları alırsak zaten çoğunu almış olacağız. Depoya ulaşabilir miyiz? Deneyip göreceğiz. Orduyu da düzelttim bu arada. Şuradan golem. Koridor açıyorum. Bombacı mülayimler. Şöyle atıcılar, yeti. Kraliçe. Pekkalar. Şuraya atlamayı göndereyim. Kraliçe yem olmasın. Şöyle hemen bir buz büyüsü takviyesi. Şurada bir şifa. Bir balon. Zehirde yapıştır gitsin. Kraliçe tekli cehennem kulesi indiriyor. Şurada artık şifanın ikincisi. Kraliçeye kara iksir deposunu aldırmam lazım. Çoklu cehennem kulesini. Ha gayret. Gıdım canı kaldı. Yeti hala o noktada. Son iki okçum. İlerle bakalım, ilerle ilerle. Yeti tanklıyor şu anda. Çoklu cehennem kulesinde de az bir mühimmat kalmış. O da bitti. Kraliçe artık alabildiği kadar ganimeti alacak. Orada bir XA var. Yeti güzel bir şekilde tanklamaya devam edecek. Bir dakikalık süre var. Kraliçe sola doğru gelirse güzel olur. Kaledeki ganimeti de alıyoruz. Kraliçe Yeti'nin arkasından geliyor. Güzel. Şuradan hemen son iki okçuyu da gönderiyorum. Ha gayret Yeti, az daha dayan. Okçu kulesinde okçular indirdi. Bombacı Mülayim Kulesi de indirildi. İksir deposunu da aldık. Altın deposunu da alıyoruz. Yetimitler şu anda topa doğru zıpladılar. Top da indirildi. 20 saniye.
Artık çok da bir şey yok. Kraliçenin gücünü de kullandım. Zaten bütün ganimeti aldık. Kara iksiri aldık. Bir sonraki köyle devam edelim. Kapanışa özel güzel bir ganimet buldum. 6400 kara iksir. Köy binası 9, 615.000 altın, 525.000 iksir. Sonra geri döndüğümüzde yükseltmeleri yapacağız. Sezon mücadelelerinden de görev bitmiş olacak. Oradan da gelen ganimetleri harcayacağız. Vakit kaybetmeden şöyle merkeze doğru bir yürüyüş yaptıracağım. Kral kraliçeyi, klan kalesi doluysa onların hepsini haklayacağız. Oho, ordu çıkmadan gelmişim bak, golemi almadık. Ben nedense kapanış saldırılarını hep böyle aceleden paket olacağız. Şuradan atıcılar kral, atıcılar kraliçe, şöyle hemen büyücüler. Merkeze bir şifa harcıyorum. Biniciler soldan. Büyücüler. Şöyle hemen bir zehir. Şurada hemen bir şifa büyüsü desteği. Kraliçe bizim nerede bak kraliçe. Ah kraliçe ah ah. El alemin kraliçesi binici aklar bizimki duvara kilitlendi yine. Hadi. Şöyle yeti tanklarken balonda göndereyim dedim de. Şunu var indirseydik. Kara iksir sondasını. Hadi büyücü. Orada okçu görecek. Okçuları da gönderdim. Eğitim iksirine güvendik. Ordu çıktı zannettim. 4000 kara iksirini yine aldım. Sağlık olsun. Ceza olarak bir saldırıya daha gideceğiz. Evet arkadaşlar, kayda bastım. Webcam kaydı almamış. Son saldırıyı da attık. Bir tane kraliçeyi atıp kupa düştüm arkadaşlar. Baktım ganimet çıkmıyor. 2 saat aradım. Adam akıllı bir tane ganimet buldum. 3876 kara iksiri de oradan aldım. Maalesef kayıt olmamış orada. Hemen tekrardan kayda girdim. Şöyle artık gelelim yükseltmelere. Önce gelelim. Hazineyi bir topluyorum.
Şurada, yani burada sezon mücadelelerinden şunları tamamlayacağız. Aslında son bir saldırı daha atsam şu bitecek. 50 puan. Üçlersek şu bitecek. Kara iksir sondası. Neyse artık onları sonra hallederiz. Araştırmaya geliyorum. Araştırmada son kalan artık kara iksirlerle araştırmayı biraz bekleteceğim. Kral veya kraliçeyi çıkınca onun yükseltmesini vereceğim. Tekrardan ganimet biriktirip araştırmayı göndermem gerekiyor. Onun öncesinde inşaatçıları gönderelim. Hava savunmasını gönderelim 3 milyon altınla. 2 milyona Tesla'yı gönderiyorum. Geri kalan artık duvar. Şuradan bir tane duvar. İksirle araştırma kalmadı sanırım. Aynen, iksirle yapabileceğimiz araştırma da yok. Şu sıraya baksak. Şöyle iksirle şurayı yükselt. 2 milyona şurayı yükselt. Bir tane de burayı yükselt. Ganimete de hepsini harcadım. Köy binası 9'da sona doğru yaklaşıyorum ama kral kraliçe biraz geride kaldı. Araştırma da bayağı bir geride kaldı. Kara iksir kasamıyorum arkadaşlar. Bir an önce Kristal 2'nin ligine çıkmam lazım. Orada mükemmel ölü köyler. En az 6000 7000'lik kara iksirli köylere dalarak milyonluk ganimet serisi çekebiliriz tekrardan köy binası 9 hesabında. Farklı içeriklerle karşınızda olmaya çalışıyorum. Bu videoluk bu kadar. Yeti etkinliği ne kadar yaptık? Yeti'de 6 tane etkinlik yapmışız. Ayaküstü. Gerisini de tamamlarız yavaş yavaş. Bu videoluk bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi, kanala destek olmayı eksik etmeyin. Küçük hesaplarla daha çok video gelsin istiyorsanız da videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.